Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Başakşehir e, Kapalı Çarşı'dan aldığım ürünlere bakacağız. Öncelikle benim böyle bir milattan kalma şeyim vardı. Hmm, göz bandım vardı. Yani çok çirkin gözüküyordu. Yırtılmış şuraları, simli mimli, hiç benlik değil. Bir de biraz süslü olsun dedim. O yüzden yenisini aldım. Ve tam benlik. My Melody'li. Çıkartalım şöyle. Hemen deneyeyim. Ben bu ürüne e, dokuz veriyorum. Biraz rahatsız ediyor ama çok da değil. Sonra bunu bayılarak göstereceğim çünkü e, içinde yirmi farklı tasarım kartı var. Böyle stickerlar, sticker, sticker, sticker. Böyle bir sürü şey var ve e, böyle bir tek bir oda var mesela. Onu süslüyoruz. Minyatür e, stickers diyor burada da. Ben buna tabii ki de on puan vereceğim ve aldığım bazı ürünleri de birlikte deneyeceğiz tabii ki de. Buna on ver-, verdim. Son olarak ben bu resme aşık oldum. Yani zaten o kadar güzel ki. Bir de yanında şöyle göstereyim. Bir bundan var. Bir tane daha veriyor adam. Ee, üç farklı e, fırça seti gibi, yani fırça. Bir de e, duvara monte etmek için bir şey ama anlamadım ben bunu. Koyalım buraya ve ben zaten benim bir sürü tuvalim var. Hemen göstereyim size. Bu ilk tuvalim. Bu ikinci tuvalim. Bu üçüncü tuvalim. Bu da dördüncü tuvalim. Bunu da boyamadım tabii ki de. Ve ben direkt almak istediğim için bir de adam beni <laughs> beğenmiş ve ben nedenini ben de anlamadım. Bana böyle şu popüler olan squishy'lerden verdi. Ama minnacık yani bakın elim kadar bile değil. Bunun e, elimden daha büyük olanı da üç yüz T L'ydi, orada vardı. Şöyle. Bende zaten bundan vardı. Fakat aşırı parçalanmış, yıpranmış. Bakın bunlar çıkmış, kirlenmiş. Yani tam çöplük. Ama belki bir şey yaparım diye bunu saklıyorum, nedeni ben de bilmiyorum. Ee, bu daha tatlıymış o yüzden. Bunun yeri artık burası. Şöyle, şöyle koyayım. Burada kalsın. Ay düşüyor ama. Neyse koyarım ben onu. Bugünkü alışverişimiz böyleydi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.